Pilotumu kapattım. Marşa bastım. Pilot olmadan çalıştırmaz bizi. Şu anda makineyi çalıştırdık. Biz şimdi burada bir Infinite diye bir anten deniyoruz. Bir Rus malı. Çünkü TÜPRAG'da o anten var. Vitesi arttırıyorum. Gördüğünüz gibi bütün makinenin tüm hareketlerini yapabiliyorsunuz aslında, bıçak hareketlerini. Şu an makine üzerindeki tüm fonksiyonları gördüğümüz gibi aslında çok başka bir durum daha yapıyoruz burada. Sol tarafında makineye taktığımız ek sensörlerle beraber makinedeki bütün datayı da görebiliyorsunuz aslında şu an tam olarak. Deniz için ama dünya şöyle yapmış. Sarı bir ışık yanıyor dikkat ettiyseniz.
Yavuz, seninki de güzel görünüyor bir taraftan. Bakayım.
Biraz. Tamam. 2022 yılında kuruldu firmamız. 3 ortak olarak kurduk firmamızı. <clears throat> Firmamız endüstriyel alanda, madencilik ve inşaat alanında uzaktan kumandalar, IoT box'lar ve otonom madencilik uygulamaları üzerine çalışmakta. Şu anda kendi alanında geliştirmiş olduğumuz IoT box'larımız, uzaktan kumandalarımız dünya üzerinde sınıfının en iyi kumandalarıdır. Şu anda yavaş yavaş artık personel bulmak ve operasyonun iyileştirmesini yönetmek çok zor oluyor. Otonom davranışlar personellerin, insanın daha verimli kullanılması adına iş makinelerinin iş aklına uygun bir şekilde yönetilmesini planlamak aslında. Yani 150 kilometrelik bir yolu bir kamyonla insan bağlayarak kullanmaktansa insanımızı daha güvenli ve daha sağlıklı bir yerde kullanıp o işin makine tarafından yapılmasını sağlamak. Örnek vermek gerekirse yer altında bir tünelde insanları yer altındaki tünellere indirmek yerine kamyonları ve iş makinesini uzaktan yöneterek ya da otonom bir şekilde eylem planı oluşturarak hem makinelerine zarar gelmesini engellemek hem de tüm personel ve insanlarımızı güvenli bölgelerde tutmayı hedefliyoruz.
Aslında remote kontroller ve otonom davranış kullanıcıya tam olarak şunu sağlar. Örnek veriyorum, yer altında bir maden sahasınız, yer üstünde bir maden sahasınızdır. Personeli oraya götürmek, riskli bölgeye taşımak, onun için güvenlik önlemleri almak bir taraftan da aslında operasyonu yavaşlatmakta. Otonom cihazlar ve remote kontroller sayesinde biz bir noktadan birden fazla makine yönetebilir, birden fazla makineyi riskli alana sokabilir, operasyonu daha doğru planlayabilir ve günlük zaman kayıplarının önüne geçeriz. Bu da işletmeler açısından hem ekonomik hem de insan sağlığı açısından çok büyük getirilere sahip. Aslında her makine üreticisi kendine ait otonom davranışlar geliştiriyor. Fakat siz bir makine aldığınızda ve bir otonom sistem satın aldığınızda o sistemi bir şekilde mecburiyet gerektiren, mecbur kalıyorsunuz. Bizim yaptığımız yapı biraz daha farklı. Her makine için çalışabilen, her makineyi yönetebilecek bir yapı üzerine çalışıyoruz. Bu sayede yönetim ve planlaması işletmenin elinde olan herhangi bir işletmede aynı firmadan 30 makine olurken aslında firmanın 150 tane makinesi var. Yani farklı farklı firmaların makinelerini kendi ünitesinde barındırabiliyor. Bizim aslında amacımız, kuruluş amaçlarımızdan bir tanesi de bu. Yani bir işletmede 100'den fazla makinenin datasını alabilmek, 100'den farklı marka ve modelin datasını yönetebilmek üzerine kurulduk. Zaten asıl amaçlarımızdan bir tanesi de bu. Yani marka ve model bağımsız, remote kontrol ve otonom davranış. Bazı firmalar yer altına insan sokmak istemiyorlar riskli bölgeye. Kimi firma heyelan gibi, baraj gibi gölet projelerinde tehlikeli bölgeye ekskavatör ve cihazlarını yerleştirmek istemiyorlar. Yıkım sırasında binanın içerisinde hiçbir şekilde ekskavatör ya da dozerin içerisine insan sokmadan o binayı yıkabiliyoruz. Bunun kilometrelerce uzaktan NPN yapıları ve 5G, 4.5G yapılarıyla yaklaşık 150-200 kilometre öteye taşıyabiliriz. Şöyle düşünün, şu anda burada bir yıkım var ve etrafındaki binalar var. Biz içeri ekskavatörü içerisine insan sokmadan o binayı daha temiz ve daha güvenli bir şekilde yıkılmasını sağlıyoruz. Her firmanın beklentisi ve davranışları başka. Fakat biz cihazları remote ettiğimiz için ve otonom çalıştırabildiğimiz için herkes kendi iş akdine, kendi iş hacmine ve yapısına göre değerlendiriyor. Yıkımından tutun da madencilik alanına, işte sel ve heyelan ve orman bölgeleri yangınlardan tutun da diğer alanlara kadar cihazlarımız kullanılıyor şu anda. Şu anda remote IoT box'larımız, remote ve teleremote uygulamalarımız Türkiye'de birçok sahada kullanılmakta. Otonom davranışımızda ise hareket otonomu, yani kamyonların ve araçların otonom kullanması ile ilgili şu anda büyük bir yatırım sürecindeyiz. Hedefimiz 2025 yılının sonunda artık bazı işletmelerde kamyon ve diğer cihazları otonom olarak hareket ettirebilmek. Yani içerisinde hiç insan olmadan bir yapay zeka ile komutlandırılabilen önden planlanmış cihazların o günkü görevlerini bir gün öncesinden planlayıp ertesi gün o planlanan görevleri yerine getirmelerini sağlamaya çalışıyoruz. Tabii ki önümüzde bazı handikaplar var. Çünkü işletmelerimizde bazı makineler eski yıllara ait, bazıları yeni yıllara ait.
Ama bu bir süreç. Biz bir yerli firma olarak bu sürece başladık ve şu anda devam ettiriyoruz. 2025 yılı sonunda hedefimiz en azından birkaç işletmede bazı kamyon ve cihazların otonom olarak hareket etmesi. Biz rekabet olarak dünyadaki birçok firmadan önde durumdayız. Aslında bu alan çok niş bir durum ve dünyayla aynı anda seviyedeyiz. Yani ne dünyadaki bazı firmalar bizim önümüzde ne de biz onların çok önündeyiz. Bu bir avantaj ve rekabet kalitesi yaratıyor. İkinci durum şu, herkesin otonoma baktığı açıdan farklı bir yapı getirdik. Herkes şöyle bakıyor, benim bir markam var ve ben kendi marka araçlarımı satmak için bir otonom davranış geliştireyim derdinde. Biz ise işletmelere şunu sunuyoruz. Sizin hangi marka model aracınızın olduğunun çok önemi yok. Sadece otonomu size ait olsun. Yönetim ve planlaması ve eylem planı size ait olsun diyoruz. Çünkü ilerleyen dönemlerde aksilikler, anlaşmazlıklar, hukuki boyutlarda işletmeler üretici firmalara mecburiyet kalmasın diye böyle bir yapı üzerine geliştiriyoruz. Bu kapsamda Borusan firmasının Sitec firmasıyla bir partnerlik yapıyoruz. Sitec ve Borusan firmasıyla beraber bizim dünyaya açılan bir yüzümüz oluyor aslında. Geliştirdiğimiz iş ortaklığı şöyle çalışıyor. Biz ürettiğimiz ürünlerin pazarlaması ve dünyaya lansmanı ve tanıtımı açısından sağ olsun Borusan ve Sitec firmasıyla yaptığımız anlaşma sayesinde tüm dünyaya ürünlerimizi satma kolaylığı elde ediyoruz.
Bizim Borusan Cat olarak bir mottomuz var. Daha iyi bir dünya için çözüm üretiyoruz. Bu kapsamda dijitali ve teknolojiyi de bir kolaylaştırıcı olarak kullanıyoruz. Bu bağlamda bizim DTS ile yaptığımız bu ortaklığımız, iş ortaklığımız bizim için çok kıymetli. Bu seneyi özellikle tasarım, tasarım geliştirme, sertifikasyon, arkasından bu yaptığımız yeni ürünleri, tasarladığımız yeni ürünleri tanıtım ve hemen arkasından da özellikle Türkiye içerisinde referanslar yaratma olarak amaçlamıştık. Tam olarak amacımıza ulaştık. Şu anda özellikle sektöründe lider firmalara, sektöründe çok iyi tanınan ve lider firmalara teknoloji, dijital dönüşüm danışmanlığı olarak konumlandık şu anda. Onlar tarafından gelen çok güzel tepkiler var. Biz de onlarla birlikte şu anda özellikle IoT ile data yönetimi ve özellikle yine bu teleremote ile yarı otonom yönetim konularında ilk teslimatlarımızı yapıyoruz. Şu ana kadar gelen tepkiler bizi gururlandırıyor. Ortaklığımız tamamen bir iş ortaklığı. Bir satın alma değil, bir iş ortaklığı. Çok değerli bir firma ve çok güzel ürünler ve çözümler geliştirdik gerçekten. Bundan sonra yapacağımız daha çok şeyler var. 2025 yılı içerisinde hedeflerimiz Özellikle bizim kendimizin aktif olduğu ve direkt CAT distribütörlüğü yaptığımız ülkelerden başlayarak 2025'in 6. ayından sonra ve 2026 yılı itibariyle de bütün dünyaya teknoloji olarak tamamen yerli milli bizim ürünlerimizi ve çözümlerimizi Borusan CAT vasıtasıyla sunmak. Madencilik sektörüyle başladık ama inşaat sektöründeki çok biz ona key account firmalar diyoruz. Sektörünün en büyük firmalarıyla şu anda özellikle data yönetimi konusunda da birlikte projeler yürütüyoruz.